İyi günler sevgili çocuklar. Bu videomuzda dolaşım sistemi yapı ve organlarından olan kalp ve damarları öğreneceğiz. Şimdi dolaşım sistemimize geçelim. Bakalım görevleri neymiş, hangi yapılardan oluşurmuş, bize sağladığı faydalar nelermiş. Canlı vücudu için gerekli olan besinlerin ve oksijenin vücutta enerji üretecek yapı birimlerine taşınmasını, vücutta yaşamsal faaliyetler sonucu oluşan karbondioksit gazının akciğerlere, zararlı atık maddelerin de boşaltım organlarına iletilmesini sağlayan sisteme dolaşım sistemi denir. Oldukça önemli görevleri var. Dolaşım sistemi kalp, kan ve damarlardan oluşur. Görevlerinden biri dışarıdan alınarak kana geçen besinleri ve oksijen gazını vücudun en küçük yapı birimlerine, yani buradan en küçük yapı birimi derken hücrelerden bahsediyoruz. En küçük yapı birimlerine taşımak. İkinci görevi vücutta oluşan karbondioksit gazını akciğerlere, diğer zararlı ve atık maddeleri boşaltım organlarına taşımak. Üçüncü görevi ise vücudu mikroplara karşı korumak. Evet, dolaşım sistemimizin görevleriydi. Kalbe geçiş yapalım. Kasılıp gevşeyerek kanın damarlar içinde bütün vücudu dolaşmasını sağlar. Kalp vücutta pompa görevi görür. Yani kanı vücuda pompalar ve tekrar toplar. Evet, bir kalbin yapısı var. Atar damarlardan, üst ve alt atar damarlar, üst ve alt toplar damarlardan ve odacıklardan oluşmakta arkadaşlar. Bakın 4 tane odacığı var. Üst taraftaki odacıklara üst odacık, alt taraftaki odacıklara ise alt odacık adını veriyoruz. Evet, bize göre sağ taraf olarak düşünebiliriz ama kalbe göre düşüneceğiz burada. O yüzden bize göre sağ taraf, kalbe göre sol taraf olacak sevgili öğrencilerim. O yüzden bu benim sağım, kalbe göre sol, sol üst odacık ve sol alt odacıktan oluşmakta. Benim solum kalbe göre sağ, sağ üst odacık ve sağ alt odacıktan oluşmakta. Bu şekilde de bir çizim yapabilirsiniz veya şöyle bir çizimde de bulunabilirsiniz. Oldukça basit çizimler var kalbin. Bazen daha kolay öğrenmek için küçüklüğümüzden beri çizdiğimiz kalp şeklini alabiliriz. Bunu ortadan perde ile bölebiliriz. Şu şekilde dörde böldüğümüzde şuraya arkadaşlar bana göre sağ ama kalbe göre düşüneceğim. Sol diyorum. Sol üstte kaldığı için sol üst odacık. Evet, bu bölüme ise ne diyebilirim? Sol alt odacık. Evet, şurada perde var. Zaten üst odacık ve alt odacık arasında da kapakçık bulunmakta. Evet, şimdi gelelim bana göre sol ama kalbe göre sağ. Üst tarafta kaldığı için sağ üst odacık. Evet, bu tarafa ise altta kaldığı için sağ alt odacık adını veririz. Arkadaşlar alttaki odacıklar daha kaslı bir yapıya sahip ve daha kalın, daha güçlü bir yapıya sahiptirler. Yine buraya bir kapakçık çizebiliriz. Bu birinci çizim olarak bunu kullanabilirsiniz.
İkinci çizim olarak da şöyle kullanabiliriz. Yine bir kalp çizelim. Bu sefer biraz huniyi andırsın. Şurada bir damar çizelim. Evet, şöyle bir perde oluşturalım sevgili öğrencilerim. Bunun adı perde. Evet, şöyle bir damar. Damarın o alt kısmında ise bir büyük bir yapı oluşturalım. Evet, bazı kitaplarda karıncık diye geçer. Evet, şöyle de bir yapı oluşturalım. Şuraya bir kapak çizelim. Buraya da kulakçık diye geçer. Ama biz yeni sisteme göre odacıklar diyeceğiz. Üst odacık ve alt odacık. Yine şuraya bir damar çizelim. Balon görüntüsünü de verebiliriz. Evet, şuraya da küçük bir balon çizebilirim. Şuraya da bir kapak ekleyebilirim. Yine bu tarafa sol üst odacık. Buraya sağ alt odacık. Evet, burada ise sol tarafında pardon, sol alt odacık olacak. Bu tarafta ise sağ alt odacık. Burada ise sağ üst odacık adını alacak. Yani bu taraf sol. Bana göre sağ taraf, kalbe göre sol. Bana göre sol tarafta kalbe göre sağ adını alacak. Şurada ise arkadaşlar sağ alt odacıktan çıkan bir aort var. Evet, büyük bir atar damar. Evet, kalbimizin sağ tarafı bu taraf, yani kalbimizin sağ tarafı kirli kan taşımakta. Kalbimizin sol tarafı da temiz kan taşımaktadır. Biraz sonra kirli kan ve temiz kan nasıl, içerisinde hangi gazlar daha yoğun, daha fazla onu öğreneceğiz. Kısaca kalbi bu iki çizimle gösterebiliriz. Bize daha kolay çizim sağlasın diye. Devam edelim. Kalp görüntümüz bu şekilde. Bakın, o da sol üst odacık, sol alt odacık, sağ üst odacık, sağ alt odacık. Bu odacıkların arasında şu şekilde sarı olarak çizilmiş kapakçıklar var. Evet, bakın şurada atar damar temiz yerden çıkan, sol alt karıncıktan çıkan aort atar damarımızda görülmekte sevgili çocuklar. Görevi neydi? Vücutta pompa görevini görüyordu. Tüm vücuda kanı pompalıyordu. Peki gelelim kalbin yapısına. Kalp çizgili kaslardan oluşmuştur ve istem dışı çalışır. Üstte 2, altta 2 olmak üzere 4 odacık vardır. Yani üstteki 2 odacığa kulakçıklar, alttaki 2 odacığa karıncıklar diyebiliriz.
Üst odacıkların yani kulakçıkların arasında ince, alt odacıkların yani karıncıkların arasında kalın kas tabakaları bulunmaktadır. Kalbin sol tarafı yani sol üst odacık, sol alt odacık temiz kan. Kalbin sağ tarafı sağ üst odacık ve sağ alt odacık, bunlara kulakçık ve karıncıklar da diyebilirsiniz. Kirli kan bulunmaktadır. Kalbe kan getiren damarlar kulakçıklara bağlıdır. Kalbe gelen kan tüm odacıklarda toplanmaktadır. Kalpteki kan tüm odacıklardan vücuda ve akciğere karıncıklar yani alt odacıklardan pompalanır. Kalbe bağlı olan damarlar kalbin beslenmesini sağlamaktadır sevgili çocuklar. Kan sağ ve sol üst odacıklara aynı anda girerken sağ ve sol alt odacıklardan da aynı anda çıkmalı. Kalbin bölmeli yapısı sayesinde temiz ve kirli kanlar birbirine karışmaz. Bu aradaki bölmeye perde diyebiliriz. Evet, bakalım tansiyon neymiş? Büyük tansiyon ve küçük tansiyon deyince ne anlama geliyor büyük ve küçük tansiyon? Bunları öğrenelim. Alt odacıklar kasıldığında ve kan kalpten dışarı pompalandığında kanın atar damarlara yani iç duvarına yaptığı basınca büyük tansiyon denir. Kalp dinlenirken yani alt odacıklar tekrar kasılmadan önce kanla dolduğunda karıncıkların gevşemesiyle oluşan ve damarlarda kalan kandan dolayı oluşan basınca da küçük tansiyon adını veriyoruz. Sağlıklı bir insanda normal tansiyon değeri 120'ye 80 yani 12'ye 8, büyük tansiyon 12, küçük tansiyon 8 olarak adlandırıyoruz. Evet, bir de bizim nabızımız var. 60 saniyede 0-1 yaş bebeklerde 120-140 arası, 1-7 yaş çocuklarda 90-120 arası, 7-20 yaş gençlerde 80-90 arası ve 20 yaş üzeri yetişkinlerde 68 ile 80 arası nabız olmaktadır. Evet, nabız nedir peki? Nabız da arkadaşlar benim bileklerimde veya boyundaki şah damarımın orada bu ölçülebilir. Nabızın görevi kalp atış sayısı. Evet, kalp atış sayısını ölçmektir. Ortalama sağlıklı bir insanda, yani bizim yaşlarımız veya sizin yaşlarınızdaki sağlıklı insanlarda ortalama 90 ile 120 arası olmaktadır sevgili çocuklar. Çok fazla spor yaptığımızda ne olur? Bu nabız sayımız artar. Kalp atışı, nabıza biz kalp atışı da diyebiliriz. Evet, kan damarlarındaki kan akış hızlarının sıralaması. Yani benim biraz sonra öğreneceğim 3 tür damarlarım var. Atar damar, toplar damar ve kılcal damarlar. En hızlı kan atar damarlarda akar. En yavaş kan kılcal damarlardan geçer. Yani hızlarını, kan akış hızlarını sıralarsak birinci sırada atar damar, ikinci sırada toplar damar, üçüncü sırada ise kılcal damarlar vardır.
Şimdi temiz ve kirli kanlar neler? Nabız ve tansiyonun kısa bir tanımı. Daha sonra kan damarlarına geçelim. Temiz ve kirli kan. Temiz kan deyince aklıma oksijen yönünden zengin kan gelecek. Kirli kan deyince de aklıma karbondioksit yönünden zengin kan gelecek. Demek ki temiz kan oksijen yönünden zengin, açık renkli. Kirli kan ise oksijen yönünden fakir ama karbondioksit yönünden zengin, koyu renkli kanlara diyoruz. Evet, bir kez daha hatırlayalım. Neydi nabız? Kalp atış hızıydı. Kalp kasılıp gevşeyerek atar damarlarda küçük vuruşlar yapar. Hissedilen bu küçük vuruşlara nabız diyoruz. Bir de kanın damara yaptığı basınç var. Kan basıncı adını alır. Buna da tansiyon diyoruz. Evet arkadaşlar, kan damarlarına geçiş yapabiliriz. Kanın vücutta taşınmasını sağlayan boru şeklindeki yapılara kan damarları adını veriyoruz. Kan damarları farklı kalınlıkta olup yapı ve görevlerine göre atar damar, toplar damar ve kılcal damar olmak üzere 3'e ayrılır. Bakın şekilde görüldüğü gibi atar damarlar temiz kan taşır. Akciğer atar damarları hariç bir tek akciğer atar damarları kirli kan taşıyor. Geriye kalan tüm atar damarlar temiz kan taşır sevgili çocuklar. Toplar damarlar da kirli kan taşır. Akciğer toplar damarı hariç akciğer toplar damarı sadece temiz kan taşır. Geri kalan tüm toplar damarlar kirli kan taşımaktadır. Atar damarlar ve toplar damarlar arasında bağlantıyı kuranlar ise kılcal damarlardı sevgili çocuklar. Evet, gelelim atar damarlara. Kalpten aldığı kanı vücuda yani organlara taşır. Kalbimden kanı aldı. Tabii ki temiz kanı aldı. Ne yaptı? Vücuda, organlara taşıdı. Yani kanı kalpten bir nevi uzaklaştırdı. O temiz kanı kalpten dışarı attı. Uzaklaştırdı. Adı üstünde atar. Atacak yani kalpteki o temiz kanı vücuda, organlara ne yapacak? Atacak. Temiz kan taşıyor ama akciğer atar damarları kirliydi. Bunu söylemiştik. Kalbin sol alt odacığından çıkan temiz kanı vücuda taşır. Yani aorttan çıkıyor. Büyük atar damar aort atar damarından çıkıyor ve vücuda taşıyor. Kan akış hızı ve kan basıncı en fazla. Evet. Hem kan akış hızı hem de kan basıncının en fazla olduğu damar nedir? Atar damardır. Kesilmesi durumunda kan akışı fışkırma halinde olur. Oldukça tehlikelidir. Arkadaşlar toplar damarda kalpten çıkan kanı atar damarlar atıyordu. Daha sonra bu vücut organlarında atılan bu kanı toplayan ve tekrar kalbe getiren, adı üstünde topladığı için toplar damar, tekrar kanı kalbe getiren damarlardır. Akciğer toplar damarı temiz kan taşır. Onun haricindeki tüm toplar damarlar kirli kan taşır. Kan akış hızı ve kan basıncı tabii ki atar damara göre azdır. Toplar damarlar atar damarlardan daha geniştir. Daha fazla kan taşır. Kesmesi durumunda kan akışı damlama şeklinde olur. Atar damarlarda fışkırma şeklindeydi. Toplar damarlarda damlama şeklinde. Çünkü atar damarlara göre daha geniş.
Evet, kılcal damarlar, atar damarlar ve toplar damarları birbirine bağlayan, vücuttaki hücreler arası bir ağ görevi gören, onları saran ince damarlardır. En ince olanı kılcal damarlardır. Atar damarlardan aldığı temiz kandaki besin ve oksijeni hücrelere taşır. Vücutta oluşan karbondioksit gazı ile zararlı atık maddeler yine toplanarak toplar damara verir. Bu görevi bir köprü görevini görür. Kan akış hızı en az olan damarlardır. Kesildiği zaman kan akış hızı yani sızıntı şeklinde olur. Atar damarda fışkırma, toplar damarda damlama, kılcal damarlarda ise sızıntı şeklinde olmaktadır sevgili çocuklar. Evet, kılcal damarlar, toplar damarlar, atar damarlar ve kalbimizin yapısını öğrendik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol tekrar yapalım, bol bol soru çözelim.